Ve dönelim seçime efendim. Oylar kullanıldı, artık sandıklar kapandı, sayım işlemleri de başladı. Türkiye nefesini tuttu ve sonucu bekliyor. Tabii şu an en büyük heyecan da Yüksek Seçim Kurulu'nda yaşanıyor. Biz de hemen başkente döneceğiz. Karşımda arkadaşım, muhabir arkadaşım Emre Kol var. Hemen Emre'ye soralım, seçim yasakları ne zaman sona eriyor diye seni dinliyoruz Emre.
O sorunun yanıtı Meltem Acat henüz net değil. Çünkü 1 saat 10 dakika önce sandıklar kapandı ve oy sayım işlemleri şu anda hali hazırda okullarda harıl harıl devam ediyor. İl ve ilçe seçim kurullarına çıkan sonuçlar aktarılıyor ve oradan da şu anda bulunmuş olduğumuz Yüksek Seçim Kurulu'na geliyor oy sayımlarının sonuçları ama veriler henüz açıklanmadı, açıklanamıyor. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu'nun koymuş olduğu seçim yasakları saat 21'e kadar olan o seçim yasakları hali hazırda sürüyor. Az önce YSK Başkanı Ahmet Yener çıktı, bir açıklama yaptı. Seçim yasaklarının bitmesiyle ilgili toplantıya birazdan gireceklerini, oradan çıkacak bir karara göre bunu geriye çekip yani aşağı çekip çekemeyeceklerini tartışıp açıklayacaklarını söyledi. Aslında geleneksel olarak önceki seçimlerde saat 21 olarak açıklanırdı seçim yasaklarının kaldırılmasıyla ilgili saat. Ardından da bu ikinci bir toplantıyla saat 19'a 18.30'a kadar çekilirdi. Şu anda içeride toplantı henüz başlamadı. Biraz sonra başlaması bekleniyor ama toplantı sonuçlanır sonuçlanmaz da biz burada onları aktarmaya devam edeceğiz. Tüm Türkiye şu anda sandıklardan çıkacak sonuçları bekliyor. Hangi aday, hangi ilde, ne kadar önde, onlarla ilgili tüm sonuçlar bekleniyor Meltem Acet ve tüm sonuçların hangi şekilde ortaya çıkmasını biz görmeye başladıktan sonra, yani seçim yasaklarının bitmesinin ardından her şeyi anbean aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar stüdyoya sana bırakalım.